Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sıfırdan cebinizden bir kuruş bile çıkmadan nasıl web sitesi kurabileceğinizi göstereceğim. Bu web sitesinde yazılar yayınlayabileceksiniz, makaleler yayınlayabileceksiniz veya herhangi bir şey, aklınıza gelebilecek herhangi bir şeyi paylaşabileceksiniz. Hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim.
I'm the bad guy. I'm the I'm the
Bu arada hala değilsiniz, kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlarda bir şeyler yazmayı unutmayın. Şimdi şu şekilde tarayıcımızı açıyoruz. Arama kısmına blogger nokta com, Google'ın arama kısmına blogger yazıyoruz. Arama kısmında çıkan ilk şeyi tıklıyoruz. blogger nokta com. Buraya tıkladığımızda böyle bir sayfa gelecek. Şurada yani açtığım gibi tutkularınızı kendi tarzınızda paylaşın vesaire burada diye. Burada detaylı bir şekilde açıklamışlar. Tasarımı ayarlayabiliyoruz. Alan adını ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Bu arada para da kazanabiliyorsunuz. Bunları da ilerleyen, e, site eğitim videolarımızda anlatacağım. E, gördüğünüz gibi bu şekilde anlatmış. Buradan oturum açmamız gerekiyor. İlk önce oturum aça basıyoruz buradan. Bir Google hesabımız ile giriş yapmamız gerekiyor. Buradan ben yeni açtığım Google hesabı ile giriş yapıyorum hemen. Şu şekilde girişimi yaptım. Buradan açtığımız gibi ilk önce Blogger'a giriş yaptığımız gibi bizden blogunuz için bir ad için diyor. Yani blogger'ınızın, blogunuzun yani sitenizin bir adı olması gerekiyor. Bu sitenin adı ne olur, ne olup ne olmadığı size kalmış. Ben bu siteyi video için örnek açacağım. Riwe video yazdık. Bu arada siteyi de bulabilirsiniz. Her türlü her yedi yirmi dört siteniz açık kalacak. Sonraki diyoruz. Buradan U R L, yani şuradan arama kısmından, e, site adresini yazdığımızda sitemize erişebileceğimiz U R L adresimizi buradan belirliyoruz. Mesela riwe video olsun. Alan adının boş olup olmadığını kontrol ettik. Kullanılabilir durumda dedi. Daha sonra sonraki diyoruz. Görünen adınız, yani sizin, e, yorumlarda ve yazar olarak adınızı belirlemeniz gerekiyor. Ben adımı riwe yazacağım. Son dediğimizde şu anda sitemiz kuruluyor. Her temasını vesaire her şeyini ayarlayacağız. Merak etmeyin. Gördüğünüz gibi bildirimler falan geldi. Bunları şöyle şekilde kapatabiliriz. Kapatalım. Şöyle blogu görüntüle dediğimizde sitemizi açacak şimdi. Gördüğünüz gibi sitemiz açıldı. Şu an saçma sapan bir tema yüklü. Her şeyi ayarlayacağız. Ee, şu şekilde, e, istatistikler bölümü mevcut, yorumlar bölümü mevcut, kazançlar bölümü mevcut. Bunları ilerleyen derslerimizde hepsini açıklayacağız. Sayfalar bölümü mevcut. Buradan sayfa açabiliyoruz. Yayınlar bölümünden yeni makale, yeni yazı yayınlayabiliyoruz. Düzen bölümünden de, e, mesela şurasını, burasını, her şeyini değiştirebileceğiz. Tabii biz özel tema yükleyeceğiz. Bu temayla kalmayacak.
Gördüğünüz gibi her şeyi buradan düzenleyebiliyoruz dediğim gibi. Tema kısmından da yeni tema ekleyebiliyoruz. Burada Blogger'ın bize kurduğu, sunduğu hazır kendi temaları var. Biz bu temaları kullanmayacağız tabii ki. Özel temaları nasıl kurabileceğinizi göstereceğim sizlere. Şöyle bir netlesin beni. Özel temaları nasıl kurabileceğinizi göstereceğim tabii ki. Ayarlar kısmında teker teker yapacağız. Şimdi hatta ayarlar kısmından başlayalım. İlk önce açıklamanızı sitenizin kategorisine göre detaylı bir şekilde açıklamanızı yapın. Çünkü Google aramalarında bu şekilde çıkacak. Burada gizlilik kısmı var. Arama motorlarında görünebilir kısmını etkinleştiriyorum ben. E, blog adresini buradan düzenleyebiliyoruz tekrardan. Özel alan adı da yani nokta com nokta net, e, kendinize özel alan adı mesela riwe nokta com vesaire örnek veriyorum. Blogspot'un, e, Blogger'ın kendi domainini kullanmak istemiyorsunuz tabii ki. Kendi özel alan adı satın alabilirsiniz. Burada H T T P S yönlendirmesini etkinleştirin. Daha sonra aşağıya geldiğimizde zaten ayarlarda o kadar detaylı ayarlar yapamıyoruz şu anlık. E, bu şekilde ayarlarınızı etkinleştirebilirsiniz, etkinleştirebilirsiniz. İlerleyen videolarda zaten bunları daha detaylı açıklayacağım. Şimdi ücretsiz tema nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Google'ımızı şöyle bir açalım. Google arama kısmına Blogger ücretsiz tema yazın. Gördüğünüz gibi bir sürü site çıktı karşımıza. Blogger tema listesi şöyle bir site var. Gördüğünüz gibi böyle bir siteye girdik. Kuracağımız sitenin demo versiyonu, yani siteyi ön izleyebiliyoruz, görebiliyoruz yüklemeden önce. Ve burada bir sürü tema mevcut. Diğer sitelerden de siteleri inceleyip bakabilirsiniz. Bu şekilde aşağı indikte bir sürü hazır tema yükleniyor. Gördüğünüz gibi ben buradaki temaları pek beğenmedim. Başka siteye bakacağım. Hatta arkadaşlar arama terimine İngilizce aratırsanız daha iyi temalar karşınıza çıkacaktır. Blogger Free Theme yazdığımızda gördüğünüz gibi bambaşka arama sonuçları karşımıza çıktı. Böyle bir bakalım buraya. Kendimize uygun bir e, site tasarlayacağız şimdi. Şöyle aşağı indiğimizde daha fazla yükleniyor. Buradan şöyle View All Top Best Templates dediğimizde en çok kullanılan Blogger temalarını buradan görebiliyoruz. Bu arada site kurmadan önce belirlemeniz gereken önemlisi içeriği. Siteyi ne için kuracaksınız, ne, ne yapacaksınız sitede. Onun için sitenin içeriğini belirledikten sonra temayı, sitenizi kurmaya devam edebilirsiniz. Ben burada sitemin içeriğini pek belirlemedim. Böyle rastgele gideceğim. Mesela şurada şöyle bir tema buldum. Benim gözüme güzel gözüktü. Gördüğünüz gibi Grids Blogger Template diye bir tema. Buradan Live Preview dediğimizde sitenin canlı görüntüsünü buradan bakabileceğiz ne olup ne bittiğine. Şu şekilde sitemiz açıldı gördüğünüz gibi. Bu şekilde e, makaleleri görebiliyoruz. Aşağı indikçe makalelerimiz yükleniyor. E, popüler yazılar Etiketler falan filan burada görebiliyoruz. Şimdi ben bu temayı beğendim. İndirmek istiyorum. Nasıl indireceğim diye soruyorsunuz. Şu siteyi şuradan kapatalım. Burada download indirme butonu var. İndirme butonuna bastığımızda gördüğünüz gibi temamız iniyor. Şöyle arşivi açtığımızda ben masa üstüne şunu e, sürükleyeceğim. Şöyle masa üstümüze attık gördüğünüz gibi. E, klasörümüzü açalım. Klasörün içinde gördüğünüz gibi Grids Blogger Template Free, Free versiyon X L, X M L, X M L dosyası var. X M L dosyasını kullanacağız. Blogger'a yüklemek için, yani sitemize temayı yüklemek için X M L dosyası kullanmamız gerekiyor. E, şimdi sitemize, Blogger'ımıza gelelim. Temaya tıklayalım buradan. Şurada özelleştirin sağ tarafında küçük bir ok var. Buraya tıkladığımızda geri yükleye basıyoruz. Yükleye basıyoruz. Buradan ben X M L dosyasını bulup Grids Blogger Template Free versiyon X M L dosyasını seçiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda tema yükleniyor dedi. Temamız yüklendi. Bir sitemize girip sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi Riwe Video diye sitemiz geldi karşımıza. Tabi yayın olmadığı için tabi yayınları ana sayfamıza yükleyemedi. E, doğal bir şey. Bu şekilde temamızı yüklemiş olduk. Buradan düzen kısmından da temamızın düzenini, her şeyini de buradan ayarlayabiliyoruz. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Çünkü daha fazla uzamasını istemiyorum. Bölüm bölüm yükleyeceğim YouTube'a dersleri. E, sıradaki videoda tema düzenlemesi, daha sonra kazançları nasıl açabileceğinizi, hepsini teker teker, yazıları nasıl paylaşacağınızı hepsini e, ders ders, video video anlatacağım sizlere. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Önceki videolarıma da göz atabilirsiniz. Kartlara ve şimdi Outro'da çıkacak videolara da bakabilirsiniz.
Couldn't care less and even give my best, but just no.
Hoşça kalın. Bay bay.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am.